Abi şu kullandığım monitör bende olsa var ya şov yaparım orada gerçekten.
Bana yapıldı. Durum böyle olunca bunları göstermemek elde değil. Oynadığınız oyunlarda kesinlikle bilmeniz gereken taktiklerden bahsediyorum bu videoda.
O da çok büyük lan.
Dilerseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Bu arada daha fazla böyle Valorant videosu gelsin diyorsanız bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yok lan öyle ekranda duruyorsun kadar.
Like'lar önemli. Valorant hakkında da içerikler üretmeye başlayacağım. Ben buraya notlarımı aldım. Dilerseniz siz de notlarınızı almak için hazır.
Bakalım Ütopya'ya bakalım.
Ne?
Ütopya'ya bakacağım.
Dur bakalım hemen. Bayram indirimi falan diyordu ama.
O değil de cuma günleri şey çok iyi ya. İnce hesap.
Gaming monitör.
Dur ona tıklama, aşağı in. Bak hiçbirine tıklama. En başa gel ana sayfaya. Orada fırsatlar yazıyor.
Efsane bayram mesela.
Yok yok aşağı in aşağı.
Bir şey diyeceğim. Bu niye pahalı mesela? Bak yetmiş beş hertz dört M S yirmi dört inç bin sekiz yüz lira.
yirmi kaç hiç?
yirmi üç sekiz.
Bilmiyorum.
dört bin. Bunu geç, hiç bakmaya gerek yok. Şu fiyatı en ucuza
Aşağı in her fırsat ürünleri bak aşağıda görüyor musun?
şurası. Geç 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 geç.
Heh burası. Oğlum sağa geç sağa. Kaydır bak yavaş yavaş.
Bu neymiş? yirmi üç altı yüz altmış beş hertz bir M S.
Çok iyi bir şey değil mi? Fiyatı da çok iyi.
Ya ben bin üç yüze aldım acı. yüz kırk dört ama benim.
Ama bu bin yüz altmış beş az bu.
Bir de curve bu.
Hmm, çok iyi fiyatmış. bin iki yüz kırk dokuz T L yok. Klavye ne alaka kanka?
iki buçuk milyara bile var lan üstte.
Ya çok saçma ya. Tıkla şey. Daha demin oyuncu monitörlere girdiğin yere gel.
Baksana iki bin dört yüz lira. Apex bilmem ne. Kablolu mablolu işte. Ne özelliği varsa.
Oyuncu monitörlerine tıkla. Filtrele yüz kırk dört Hertz'e.
yüz kırk dört filtreli.
En düşük fiyata çek kanka en yeni ürünlerden.
yirmi üç altı. Mesela bu neymiş? Lenovo fena değil ama çerçevesi çok kalın lan.
Hı hı. Abi en iyisi BenQ ya.
E herhalde canım. Bak benimki bu. <clears throat>
Biliyorum.
bin üç yüze.
Sağdaki çok iyiymiş yalnız onun sağında.
Şu mu?
Avuç. Çerçeve merçeve bir de kör ekran.
Mükemmel.
Bak benim ekranın şeyi olsaydı keşke lan. Yukarı kaldırıyorsun ya. Güzel olurdu. Kim? O kim? Ne yapayım? V F Sonic. Ne bileyim abi ya. Bir de bir en yüksek fiyat yapalım, ne varmış? En yüksek.
Mesela üç yüz altmış hertz falan var ya, kafayı yiyorum.
Bir dakika lan, bir ona bakalım. Bak, tümünü göster. üç yüz altmış hertz. Şunu kapat, filtrele.
Bir tane var lan Asus'un zaten.
yedi bin lira. Alienware.
O değil, sağdaki.
Sağdaki olsun yani.
Tamam işte Asus. Alacaksan Asus alacaksın kanka.
yüz kırk dört ile çok fark ediyor mu bu? Neredeyse birebir değil mi?
Hı hı. Ama şey çok saçma mesela bak, bir M S. sıfır nokta beş M S oyun monitörü var. Niye bir M S yaparsın ki yani üç yüz altmış hertz?
O
Alan tam ister abi.
tepkime süresi bir M S. Başka yok seçeneklerde.
Var kanka, sıfır nokta beş var.
Ya İtopya'da yok.
Var, bunlar var. Bak yukarıda geçiyor. Yukarıda bak resimler geçiyor yukarıda.
Dur geçsin bakayım.
Bekle şimdi geçecek.
Ben şey yapayım.
Şu Asus bak, Asus.
Bak sıfır dört M S.
Asus T U F.
Tough Gaming.
Heh bak bu. Gördün?
yüz altmış beş hertz sıfır nokta dört M S.
Görüyor musun? Herz'i. Ama paraya bak.
dört bin iki yüz lira.
İşte yani sen bu oyuncularla oynuyorsun işte. Adamların elinde bunlar var kanka yani.
Çok pahalı ya.
Sana pahalı. Yurt dışında pahalı değil.
Ya işte ülke olarak aslında. Kesinlikle harika bir görüntü kalitesine sahip. Çok monitör <laughs> kullandım ama en iyisi kesinlikle bu. E, herhalde tövbe. Küfür ettirecek bana şimdi.
Ne oluyor lan?
Dilan hoş geldin. Selam.
Hoş geldin Dilara.
Ne haber?
<laughs> Acaba niye görüntü kalitesi güzel? Niye tepkime <laughs> süresi oldukça başarılı? <laughs> Sağ ol Dilan, iyiyiz. Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Nasıl gidiyor? Şey ekran kartları ne durumda acaba? Yazamadım ya.
Üf be. Nasıl reklam yapalım?
Şuraya bak, otuz yedi bin lira ne acaba?
Yeni çıkanlar büyük ihtimal.
üç bin doksan R O G Strix. İyi, otuz yedi bin lira abi. Çıldırıyorum şu rakamları görünce ya.
Enteresan.
Abi çok garip ya.
Çok enteresan.
Çok çok ya. Bu dünya genelindeydi değil mi? Bu arada.
Nasıl yani?
Bu sıkıntı dünya genelinde var. Sadece Türkiye'de değil.
Saçma saçma konuşma ya.
Türkiye'de mi sadece?
Manyak mısın kanka sen? Türkiye'de kanka otuz yedi bin lira. Yurt dışında otuz yedi bin lira olma ihtimali var mı?
Hayır hayır, stoklardan bahsediyorum.
Yok, stoklarda eee, Türkiye'de diye biliyorum gene.
Al işte senin <laughs> alacağın bizim alabileceğimiz bu abi. M S I GeForce yedi yüz on G T. Mis.
Yok kanka, benim ekran kartı da kötü. Seninki de kötü.
<laughs> Kanka benim bin altı yüz elli. Senin de beş yüz elli miydi neydi? Şu değil yok. altı bin sekiz yüz, beş bin beş yüz. Şu an ne kadar?
Benim R X beş yüz seksen
Bir dakika. R X beş yüz seksen neydi markası? Asus mu?
M S I.
Heh, M S I. Mesela. dört yüz dolar. Yurt dışında tabii.
Yani.
Şurada Armor. yedi bin lira mı? Bir de tükendi mi?
Hı hı. Hı.
Saçmalığa bak ya.
Kanka bu ama tamamen şey. Bu ekran kartını kullanma amaçlı şu Bitcoin falan var ya.
Bu eski fiyat tabii, iki bin yüz elli.
Ben zor buldum bu arada, bir şey değil mi? Bunu gerçekten diyorum.
Hayda.